Merhaba arkadaşlar. Saratlı kasabasındayız. Saratlı kasabasında belediyenin kültür bölümünde görev yapan Sayın Deniz Kaplan hocamlayız. Ona sorular soracağız ve cevaplar arayacağız. Bir köye gittiğinizde, bir kasabaya, belediyeye gittiğinizde aklınıza ilk gelen şey yani neden buranın adı bu? Biz de oradan başlayalım. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Memnun olduk sizle görüştüğümüz için. Saratlı ismi şöyle gelmektedir. Rivayette tabii ki. Saratlı ismi eskiden yaşanmış 1919 yılına kadar dayanmaktadır ismi. Sarı Bey, Türkmen Beyi olan Sarı Bey tarafından o şekilde Sarı Bey olarak geçmektedir. Ve bu etkileşimden sonrasında Saratlı olarak da devam etmektedir. Yani isim değişikliği olmuştur.
Evet. Yani Saratlı'nın ismi bu şekilde. Peki hocam, köyü de gezdik. Bayağı da güzel bir kültürel yapısı da var. Sizin kültürel faaliyetleriniz, çalışmalarınız nelerdir? Bunları öğrenebilir miyiz?
Şöyle kısa bilgi vereyim size. Saratlı kasabası eskiden beri Alevi kasabası olarak bilinmektedir ve bu şekilde kurulmuştur. Saratlı kasaba yani belediye olarak da şu anda kalan, Aksaray genelinde kalan belli başlı belediyelerden bir tanesidir. Saratlı halkı geneli normalde yurt dışında yaşayan insanlardan da oluşur. %70 kadarı yurt dışında yaşarlar ve burada kalan kısımda gelirlerini tarım ve hayvancılıkla karşılamakla yükümlüdür. Saratlı kasabamızda iki tane yerel şehrimiz bulunmaktadır. Birisi Aziz Merkurius, bir tanesi Saratlı Kırkgöz yerel şehridir. Aziz Merkurius 2019 yılında faaliyete geçmiştir ve Saratlı kasabamız 25 yıllık bir geçmiş olan bir Kırkgöz yerel şehrimizdir. Bunun sonrasında insanlarımız cemevlerinde zamanlarını geçirirler kış aylarında. Dedelerimiz gelir, burada cem yapılır. Öngörülen şeyler anlatılır. Sonrasında da bu bilgi çocuklara kadar anlatılarak rivayete göre bu şekilde devam eder. Şu anda kurduğumuz, bu sene kurulan Alevi Kültür Derneğimiz vardır. Ve bir çevre kasabamız şu anda bir konumdadır. Merkezi konumda olduğu için 6 tane, 7 tane Alevi köyümüz var burada. Bu köylerin toplamı birleştirilerek bir tane dernek kurulmaya karar verilmiştir bu yıl içerisinde. İlk başta Cemevi'nde başlamıştır bu dernek kurulumu. Şu anda bulunduğumuz yerde Cemevi'ndeyiz zaten gördüğünüz kadarıyla. Cemevi'nde kurulan dernek bütün Alevi kültürel açıdan halka hitap etmektedir. Ve ilk açılış olarak da insanlarımıza ve çocuklarımıza, gençlerimize Aleviliğin ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve bu şekilde belediye başkanımız Sayın Cuma Kaplan da kendileri eğitim olan insanlara ve gençlerimize bayağı bir katkısı bulunmaktadır. Biz de bu şekilde bir başlangıç yaparaktan saz kursu açmaya karar verdik. Gençlerimiz biraz daha toplumlaşsın, sosyalleşsin diyerekten saz kursumuzu açılışını yaptık. Fakat öğretmen bulamadık. Böyle bir açığımız var. İlgili birimlere de söylüyoruz buradan da. Sadece öğretmen açığımızı tamamlamamızı istiyoruz. Rica ediyoruz. Bu şekilde devam eden olaylarımız sürdürülebilir şekilde bütün kıtalara, gençlere aktarılsın istiyoruz.
Teşekkür ediyorum hocam. Şu an cemevindeyiz. Cemevinin alt bölümünde bir faaliyet alanı. Çayı her zaman kaynıyor. Bir tarafı kitaplık, yani bir kültür merkezi gibi. Gelebilirsiniz. Dediğimiz gibi çay her zaman kaynıyor. Deniz hocama da teşekkür ediyoruz bilgiler için. Gezmeye ve aktarmaya devam ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen araştırmacı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tanıtım bizim için her şeyimizdir. Biz sosyal belediyeciliği burada göstermeye çalışıyoruz ve bunu sosyalleşerek de yapmaya çalışacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.